Bir gündem çıkıyor ama peşinde Adnan Oktar'ın bir provokasyonu. Yani bir propagandası.
Öven bir haber.
Evet, bir öven haber. Yani bu bitmiyor, bitmeyecek gibi de duruyor.
Bitmiyor. Şu an evet kullanabildikleri çok büyük, başarılı bir sistem.
Hı hı.
Şöyle bitmesi gerekiyor. Aslında bunun bitmesi için artık yargının bir şey, yani şöyle mahkeme kararı, biz ilk bu dosyada kararı aldığımızda Instagram hesaplarının, Twitter hesaplarının, belli hesapların kapatılmasına ilişkin de mahkeme kararı alındı.
Evet.
Hı hı.
Sonrasında da bu şekilde yayın yapan Instagram hesaplarını ya da işte Twitter hesaplarının kapatılması için suç ceza hakimliklerinden kararlar aldık. Ama burada işte asıl şey kısım, hukuki kısım giriyor. Sosyal medya kanunu ile ilgili kısım devreye giriyor. Sosyal Twitter bunu tanımıyor. Mahkeme kararlarını tanımıyor. Twitter ve Instagram Türkiye mahkemelerinden aldığınız kararları tanımıyor. Dolayısıyla da kapatmıyor. Yani siz bu kararı zaten burada tebliğ edebileceğiniz bir yer yok. Sözde bir ofisleri var. Oraya tebliğ ediyorsunuz. Kapatılmıyor. Dolayısıyla burada artık Twitter'la Instagram'la bir Türkiye arasındaki birebir ilişki devreye giriyor.
Türkiye arasında.
Biz bununla ilgili de hukuki başvurularımızı yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Bir netice alınacaktır mutlaka.
Evet.
Çünkü bu ülkenin buna ihtiyacı var. Bu sadece Adnan Oktar mağdurları için değil. Hani sosyal medya üzerinden yapılan tüm bu kötü niyetli çalışmaların son bulması için Türkiye'nin buna ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz.
Mesela şimdi bu sosyal medya ile ilgili bir hukuki süreç başlatıldı ama bu hani avukat görüşmeleri, hala örgüte eleman seçme durumu, bununla ilgili bir süreç başlatılabiliyor mu?
Onunla ilgili de gerekli şikayetleri, bildirimleri yaptık. Savcılık onunla ilgili de soruşturmasına devam ediyor zaten. Kısıtlama getirildi. Adnan Oktar'ın dışarıdan avukatlarla yapacağı kısıtlamalar, görüşme sürelerine kısıtlamalar getirildi.
Hı hı.
Onunla ilgili evet yargı elinden geleni yapıyor. Yani yapabileceği, hukuken yapılabilecek tüm önlemler alınıyor. Biz de elimizden geldiğince taleplerimizi iletiyoruz.
Şimdi amacı biraz hani sadece şeye ilgilendirdi, indirgendi. Kendi imajını koruma, örgütün imajını koruma, gücünü koruma dedik ya az önce konuşurken. Mesela sağlık durumunun kötü olduğu söylendiği an bir fotoğraf paylaşıyor değil mi?
Evet, evet.
Gerçek bilgi, buradaki gerçek nedir peki?
Gerçek biz Adnan Oktar'la başka dosyalarda sürekli olarak kamera yoluyla canlı bağlantılarda görüyoruz aslında kendisinin canlı halini.
Hı hı.
Ve buralarda gerçeğin o sosyal medyadan paylaşılan fotoğraflar gibi olmadığını farkındayız. Görüyorum ben bunu net. İşte bir gün gördük, yani gerçekten sağlık durumunun yerinde olmadığı aslında anlaşılıyor o duruşma sırasındaki görüntülerden.
Hı hı.
Ama dediğiniz gibi varlığını ve hala dik durduğunu gösterebilmek ve örgüt üyelerinin bağlılığını hala sağlayabilmek için evet böyle photoshoplu, üzerinde çokça oynanmış sahte fotoğraflar şey yapıyor.
Nasıl peki sağlık durumu şu an?
Şöyle yani tıbbi olarak sağlık durumuyla ilgili tabii ki bir şey söyleyemem ama görünende Adnan Oktar tamamen çökmüş.
Hı hı. Görünen ne?
Yaşlanmış durumda yani. Hani tabii ki Mehdi'nin yaşlanmayacağı, Mehdi'nin ölmeyeceği gibi <laughs> algılar var. O yüzden ben burada hala <laughs> onun Mehdi olduğuna inananlara sesleniyor olayım.
Siz korkmuyor musunuz peki?
Yaşlanmış.
Yani hani sonuçta bir mücadele veriyorsunuz. Aynı zamanda biraz önce Seçil de bahsetti mağdurlardan, o babadan bahsetti. Elvan Koçak'tı zannedersem.
Evet.
Mesela o davayı sürdürürken ve mücadele verirken korkmuyor musunuz bu örgütten?
Şöyle, korkmak gibi bir lüksümüz yok. Yani 10 yaşında bir kızın, 13 yaşında, 15 yaşında kızların gelip şikayetçi olduğu, böyle büyük bir savaşın içine girdiği, böyle büyük bir cesaret gösterdiği yerde ben avukatlık yapıyorsam ve ben hani bir kadınsam o kadın, o kızları yalnız bırakıp korkuyorum deyip onları yalnız bırakamayacağımı düşünüyorum. O yüzden korkmak gibi bir lüksümüz, korkmak gibi bir şeyimiz yok.
Tehdit aldınız mı peki?
Aldım, tehdit aldım. Duruşma sırasında Adnan Oktar'ın, yani duruşma öncesinde Adnan Oktar'ın avukatı tarafından tehdit edildim.
Hı hı.
Kendisinin size selamı var, selamlarını iletmemi istedi diye tehditte bulundu. Bu tabii ki korku hissediyorsunuz. O an çok kolay yaşanabilir bir şey değil.
Hı hı.
Çünkü benim de bir düzenim var, bir aile yapım, ailem var, o var, bu var, bir hayat sürdürüyoruz. Evet, korku yarattı. Ama mücadele etmek zorundasınız. Yani korku yaşanıyor mu? Yaşanıyor. Ama geri çekilmek gibi bir lüksümüz yok. Korkuyu yaşarız, mücadele ederiz, elimizden geleni yaparız.
Kaç defa tehdit aldınız? Bir o oldu. Başka?
Şöyle, o bizzat tehdit olarak da.
Hı hı.
Onun dışında bu sosyal medyadan, oradan buradan bizimle ilgili de çok fazla hakaret ve iftira içerikli paylaşımlar yapıldı.
Hı hı.
İşte Adnan Oktar'ın tehditlerinin büyük şeyi de o aslında, bak seni böyle rezil ederim tehditleri. Bunlar hep sayısız yani, onlara şey yapamam zaten.
Defalarca tehdit aldınız yani.
Defalarca tabii ki zaten herhalde 40-45'e yakın savcılık şikayeti var hakkımda. Açılmış tazminat davaları var falan. Hani bunlar da Adnan Oktar'ın bir tehdit ve baskı unsuru. Bunlarla mücadele ediyoruz.
Hem yasa dışı hem yasa yoluyla da sizi sindirmeye çalışıyorlar.
Tabii ki, tabii ki Adnan Oktar zaten insanları sindirmek için hukuku çok iyi kullanabilen bir örgüt sistemi var. Bu zamana kadar hem hukuk yoluyla tehditlerle gelir elde etmişler, hem insanları bastırmışlar. Burada gerçek bir profesyonel. Ama tabii ki hani artık bizim için çok etki edebilir bir yanı yok. Evet, o şeyi yaşıyoruz. Korku bir dönem yaşandı ama mücadeleye devam ediyoruz.
Hı hı. Haliyle. Evet.
Şimdi Eser Hanım, peki hani mağdurların bir kısmı evet büyük bir cesaret gösterdi ve hani şikayetlerde bulundular, örgütün iç yapısına yönelik çok önemli bilgileri paylaştılar. Bu dava başladığından beri onların sayılarında artış var mı? Yani örgütten kopup evet ben mağdurum ve böyle böyle bu örgüt diyen bir artış yaşandı mı yoksa durdu mu?
Şöyle, şimdi zaten örgüt genel olarak sayı itibariyle sınırlı. Sonrasında şikayetçi olan, yani örgüt üyesi olmayıp örgütün mağduru olan kızlar oldu. Onlarla ilgili tekrar geri dönüşler, bildirimler oldu ama şundan korkuyorlar. Yani çok fazla ben de bunu yaşadım diyen oldu. Bizzat bana, diğer müvekkillerime, avukat arkadaşlarıma ben de bunu yaşadım diyen çok fazla oldu. Ama resmi olarak şikayette bulunma cesaretini gösteren tabii öyle çok yüksek sayıda değil ama yani her an yaşanılan her kötü durumla ilgili ben de bunu yaşadım, ben de bunu yaşadım diye onlarca kişi başvuruda bulunuyor bizlere.
Hı hı. Öngörünüz nedir Eser Hanım? Bu süreç nasıl sonuçlanacak sizce bir hukukçu olarak, bir avukat olarak?
Dosya şu an Yargıtay aşamasında.
Hı hı.
Yargıtay, yani onu bekliyoruz ve artık tamamen, yani gerçekten şunu hep söylüyoruz. Bu dosya herhalde Cumhuriyet tarihinin en büyük suçüstü dosyası. Dosyada her konuya ilişkin delil, her konuya ilişkin yazışma ve ses kaydı beyan var. O yüzden de çok net bir dosya her konuda. Biz Yargıtay'dan da daha önceki kararlara uygun şekilde onama ve cezalandırılmaları yönünde bekliyoruz.
Hı hı.
Bir yakın zamanda sonuçlanır diye umut ediyorum.
Elvan Koçak ne yapıyor şu an?
Elvan Koçak hala aynı şekilde işte tamamen evet.
Siz avukatlığını devam ettiriyorsunuz. Hı hı.
Gördüğünüz gibi belgeselde çocuklarının peşinde mücadelesine devam ediyor.
Hı hı.
O da gerçekten çok güçlü bir baba. Böyle çok hikayeler var aslında çocuklarını kurtarmaya çalışan anneler babalar ama Elvan Koçak gerçekten kendisine çok korkunç şeyler yapılmış olmasına rağmen işte sosyal medya terörünün en büyük mağdurlarından biri de Elvan Koçak. Onunla ilgili de korkunç şeyler yapıldı çünkü.
Evet.
Ama hala mücadelesine devam ediyor. Kızlarından hala bir ses, seda, haber, geri dönüş umuduyla bekliyor. Biz de bekliyoruz. Biz de bir gün bu kızların gerçekten yanlış yolda olduklarını anlayacaklarını ve babalarının onlar için nasıl samimi bir mücadele verdiğini fark edip babalarına geri dönecekler diye bekliyoruz.
Hiç izine rastlanmadı ama değil mi kızlarının?
Yok, yani belli yerler biliniyor, gittikleri yerler, bulundukları yerler ama gidip alamıyorsunuz. Yani Avrupa ülkeleri tabii ki anneleri yanında, evet anneleri yanında, yaşları şey oldu.
Bir de orada anne faktörü de biraz eli kolu bağlıyor değil mi?
O yüzden de gidip alamıyorsunuz. Yani o kızların kendilerinin babalarına geri gelmeleri gerekiyor.
Teslim olmaları lazım.
Artık reşitler iki kız.
Evet. Evet, evet.
Bir de oğulları var sanırım.
Bir de oğulları var küçük.
O reşit değil.
Evet, aynen.
Evet, çok teşekkürler. Var mı başka sorun Tarkan?
Ya son olarak babanın ne dediğini, hani son konuştuğunuzda ne söylediğini alabilirim.
Hı hı.
Sonrasında teşekkür ederim.
Şöyle yani en son işte yine bu belgesel döneminden sonra konuştuk. Ya çaresiz, çok mücadele veriyor ama yorulmuyorum diyor.
Hı hı.
Üzülüyorum ama biliyorum ki kızlarım bir gün gerçeği anlayacaklar. Benim onları nasıl sevdiğimi, nasıl onlara hazır olduğumu, onları beklediğimi görecekler, anlayacaklar.